Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli bilgiler vereceğim sizlere. Mutlaka sonuna kadar izleyin diyorum. Şimdi Shiba Coin hakkında şöyle yorumlar geliyor değil mi? Shiba Coin düşüyor, paramız eriyor, çakılıyoruz falan vesaire deniliyor. Şimdi bunlar arkadaşlar, evet şu anda bir düşüş var. Bu bir düzeltmedir, çakılma değildir. Bakın 3000'lerden 8000'lere kadar çıktık, hatta 9000 seviyelerine kadar çıktık. Yani burada 3 katına çıkıyoruz Shiba Coin'in fiyatı ve fiyatına böyle bir düzeltme alması, bakalım %35'lik bir düzeltme olması çok normaldir arkadaşlar. Yani 3 katına çıkan bir coin %35 düşmesi çok normal bir seviyedir. Yani Shiba Coin 9000'den geri 3000'li 2000'li seviyelere düşse tamam çakıldı diyeceğiz ama şu an bir çakılma söz konusu değil. Yani 3000'de alan şurada 3 katına çıkarıyordu fiyatını. Şurada ama 2 katına düşürdü. Yani kardan zarar gibi olay görebiliriz. Şu an Shiba Coin'deki son bir aydaki performansa bakacak olursak şöyle 10 Ekim'den başlayalım. Şimdi 11 Ekim'de %17'lik yükseliş yapmış. Sonra 2 gün düzeltmeye gitmiş %8, %5 diye. Ardından 23 Ekim'de bir rally başlatmış %21, %6, %17, %13, %69 diye 5-6 gün üst üste pump yapmış Shiba Coin. Şimdi Shiba Coin şöyle bir pump yaptı. Yani çok da eski bir olay değil. 10-12 gün önce Shiba Coin rally yapıyordu. Şimdi bir düzeltmeye girdi. Yani bu yükselişe göre 3 katına çıkan coin'in %35 düşmesi çok normal. Bakın burada da günlük performans olarak %20, %10 düşüşleri görüyoruz. 5 Kasım'da da %26 yükselmiş. Shiba Coin şu an böyle bir hareket yapıyor. Şimdi çoğu coin'de bu olay var arkadaşlar. Yani mesela bir coin diyelim 10 dolarda diyelim 50 dolara çıkıyor, sonra 25 dolar düzeltme yapıyor. Yani bu çok normaldir. Çakılma değildir. Kripto para piyasasında normaldir. Örneğin arkadaşlar bir örnek vereyim diğer coinlerde. Mesela Bitcoin'e bakacak olsak Bitcoin 10 yıl önce 5-10 dolardı. Şimdi 67 bin dolar. Şimdi Bitcoin 5-10 dolardan direkt mi 67 bin dolara çıktı? Hemen ona bakalım. Şöyle BTC USD yazalım. Şöyle haftalık grafikte açalım. Şimdi şöyle boş bir yerde şunu çizdim arkadaşlar. Mesela Bitcoin şurada 5 dolar diyelim. Bitcoin direkt böyle çıkmadı arkadaşlar. Yani 5 dolardan böyle 67 bine çıkmadı. Bakın grafiğe bakacak olursak şöyle biraz daha aşağı indirelim. Şöyle aylık mı açsaydık ya da aylık açalım arkadaşlar. Aylıkta daha güzel gözükür. Şimdi aylıkta 2 dolardan başlıyor değil mi grafiğimiz? 2 dolardan ilk 1000 dolara kadar çıkıyor. 1200 dolara. Ardından bakın 100 dolara kadar düşüyor arkadaşlar. Yani bu kadar düşüşlük yapıyor. Yani Shiba işte Bitcoin şöyle bir düşüş yapıyor. %87'lik bir düşüş yapıyor Bitcoin. Ardından yine yükseliyor. Kaça yükseliyor? 20.000 dolara. Ardından kaça düşüyor? 3000 dolara.
Sonra da 64 bin dolara yükselip 30 bin dolara düşüyor. Ardından yeniden 67 bin dolara yükseliyor. Yani piyasada şöyle bir mantığımız var. Yani coin yükseliyor, ardından bir düzeltme, yine yükseliyor, düzeltme, yükseliyor, düzeltme. Yani böyle ilerleyecek. Shiba Coin'de de böyle olacak arkadaşlar. Yani aynı coinler, her coin'de bu geliyor yani başına. Şimdi Shiba Coin'in grafiğinde de 3000 pardon 5000 seviyeye çıkmıştık Mayıs aylarında, değil mi? Shiba 5000'e çıktıktan sonra kaça kadar çakıldı? 600 bin aralığına kadar çakıldı değil mi? 600 bin aralığından kendisi kaldırdı. 9000'lere kadar gördü. Şimdi yine düzeltmesini yapacak. Yine illaki yükselecek arkadaşlar. Yani bu seyir böyle devam edecek. Böyle gitmek zorunda. Mesela biz şöyle yükseliş de isteyebiliriz. Yani Shiba Coin isteyelim ki böyle yükselsin, 1, 2 hatta 3, 4 sıfırını atsın, 10 dolar 1000 dolar falan olsun isteriz ama yok böyle bir dünya arkadaşlar. Yedirmiyorlar maalesef ki. Aralarda silkelemeler yapacaklar. Sonra ardından yükselecek falan, pozisyonları patlatacaklar falan. Öyle ilerlemek zorunda. Yani piyasa hep böyle ilerleyecek arkadaşlar. Yani Shiba Coin'e mahsus bir şey değil. Şöyle 4 saatlik grafiğimize geri dönecek olursak umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Yani Shiba Coin, meme coin, shit coin diyenler yani bu piyasada anlamadığını düşünüyorum. Mesela bunlar bir shit coin'dir arkadaşlar. Yani bir günde %95 düşen bir coin var. Yani hacimsiz bir coin. Mesela Zoom token, mesela Shiba Mon diye bir coin var. Yani burada bir shit coin %69 düşmüş. Yani bir günde. Bu coin'e olay nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kimse bu coin'i tanımazken mesela Zoom token var ya. Zoom token mesela 100x yapar. Kimse onun adını duymaz. Ardından 100x yaptıktan sonra piyasaya böyle haber salınır. İşte Zoom token 100x yaptı bir günde diye. Oradan millet alır. Oradan sonra bakın %95 düşürür. Yani adam dün 100 lira yatırsa bugün 5 lirası kalacak gibi düşünün. Yani bunlar bir shitcoin'dir. Yani ama Shiba Coin'de böyle bir olay yok. Bakın 3000'den çıktı, 9000'e yükseldi. Ardından bu seviyelere kadar düzeltme yaptı. 5500, 5000 yerine kadar bir düzeltme yaptı. Yani Shiba Coin kademeli yükselip kademelik düşüyor. Niye? Piyasa değeri yüksek. Hacmi bir zamanlar Bitcoin ve Ethereum'un toplamını geçmişti. O yüzden dolayı bu olay böyle ilerlemek zorunda. Şimdi şöyle bir haberimiz var. Bu haberimizi de anlatalım. Çok büyük bir haber mi derseniz büyük bir haber değil ama olumlu bir haber. Venezuela'da kuruluş numarası 83 olan bir eczanede Shiba Coin kabul edildi. Bakın Shiba Coin'le işte aspirin alınıyor, hap alınıyor gibi bir yer. Venezuela'daki bu işletme arkadaşlar çok önemli bir işletme mi? Sıradan bir işletme, sadece haberini vermek istedim. Tabii ki fiyatı etkileyecek düzeyde falan değil. Sadece dünyada bir işlevi olduğunu anlatmak amacıyla bunu gösteriyorum. Yani Shiba Coin dünyada popüler olmaya devam ediyor. Yani bazı işletmelerde, şirketlerde kabul olmaya devam ediyor. Şöyle Shiba Coin'imizin dominansına bakacak olursak güzel bir seyir ilerliyor. Yani 1.06'ya kadar çıktı. Yani ben bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Shiba Coin'in dominansı birden yükselmeye başladı. 0.76'dan 1.06'ya kadar yükseldi ama fiyatta hiçbir oynama olmadı. Kesinlikle bir oynama söz konusu arkadaşlar. Yani oynamaması söz konusu. Shiba Coin'de manipüle ediyorlar fiyatı, haberiniz olsun. Dominans çok pis arttı. Yani dominans nedir derseniz, piyasada yeniyseniz arkadaşlar, dominansın anlamı marketin yüzde kaçı. Mesela Shiba Coin'de bu grafiği gösterir. Shib nokta dominans diye yazılıyor. Birden 1.06'ya kadar çıktı. Yani yüzde kaçlık bir yükseliş yaptı? Şöyle %40'lık bir yükseliş yaptı Shiba Coin'in dominansı. Mesela Shiba Coin şurada yükseliyor değil mi dominansı? 23 Ekim'de 0.43'ten kaça kadar yükseliyor? 1.60'lara kadar yükseliyor 30 Ekim'e kadar. Şimdi o grafiğimize bakacak olursak 23 Ekim ve 30 Ekim arasına bakacak olursak Shiba Coin 3000'li seviyelerde 8700'e çıkıyor değil mi? Shiba Coin'in şimdi dominansına bakacak olursak şimdi böyle bir yükseliş yaptı. Birden 0.77'den 1.06'ya attı kendisi. Shiba Coin'in fiyatında oynama olmadı. Kesinlikle bir balinalar bir şey çeviriyorlar arkadaşlar. Dominans arttı. Fiyat yükselmedi. Haberiniz olsun. Bir şeyler olabilir Shiba Coin'de. Bundan şüpheleniyorum. Çünkü böyle genellikle mesela Bitcoin dominansı biliyorsunuz değil mi? Bitcoin'de yükseliş olduğuna bakın. Bitcoin'de yükseliş oldu değil mi? Şu an sabit gitmiş ama dünü örnek alacak olursak Bitcoin dominansta günlük grafiğimize bakacak olursak dominansta şöyle 2 günlük bir yükseliş oldu. Bakın şuradaki seviyelerde 2 günde %4'lük bir yükseliş oldu. Ve Bitcoin 61 bin dolardan bakın şu seviyeden 67 bine kadar çıktı. Yani 7 bin dolarlık oynama oldu. Shiba Coin'de hiçbir oynamama olması balinalar bir işler çeviriyor arkadaşlar. Yani bu bile etki etmiyorsa, yani dominans diyor ki Shiba Coin'e para girdi ama fiyat etkilenmiyor bir türlü diyor. Bakalım fiyatında önümüzdeki saatlerde veya günlerde bir gelişme olacak mı? Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Bir de arkadaşlar önemli gelişmelerden biri Shiba Coin hacmi %24 düştüğü halde bugün fiyatı oynamadı. Aksine %1'lik bir yükseliş oldu. Şimdi eski hareketinde de böyle olmuştu. Yani 3000'den kendisini kaldırdığında hacim yine düşmüştü. Fiyatı sabit kalmıştı. Ardından bir patlama gelmişti düşen trend kırıldığında. Düşen trendi de takip ediyoruz değil mi? Çünkü ben şundan dolayı takip edin diyorum. Çünkü 3000'li seviyelerden düştüğümüzde düşen trend kırılır kırılmaz pump yapmıştı. Çünkü düşen trendimiz çok önemli. Onun hakkında da bazı bilgiler vereceğim bir sonraki videomuzda. Zaten düşen trendimizden hep bahsediyoruz bildiğiniz üzere, takip ediyorsanız eğer düzenli olarak. Şimdi hacmimiz yine düşüyor. Shiba Coin şu seviyelerde düzeltmesini yaparken, yani şu bölgelerde imlecimle gösterdiğim bölgede 1 milyar dolara kadar hacmi düşmüştü. Oradan bir tepki alıp hacmi yeniden 16-17 milyar dolarlara kadar uçmuştu bildiğiniz üzere. 16-17 katına kadar çıkmıştı. Şu 23 Ekim ve 30 Ekim aralığında öyle bir pump yapmıştı hacmi. Fiyatı da pump yapmıştı doğal olarak. O yüzden dolayı bakalım hacim nereye kadar düşecek? Oralardan bir sert tepki alabilecek mi? Mesela hacmimiz 1 milyar doları gördü diyelim.
Oralardan bir alım gelecek mi ondan sonra? Mesela 5500'lü seviyelerdeyiz. Shiba Coin şu an çok yatay seviyelerde ilerliyor. Haberiniz olsun. Yani yatay giden coinlerde genelde bir patlama oluyor. Ya yukarı ya aşağı. Şimdi bu diyeceksiniz ki biz de onu biliyoruz. Ya yukarı ya aşağı gidecek ama bu patlama sert olacak arkadaşlar. Yani sert birden yükselecek ya da sert düşecek. Yani yataylıktan bir kurtulması gerekiyor. Bollinger Bandı'nda da zaten anlaşılabilir. Şöyle Bollinger Bandı. Gerçi Bollinger Bandı Shiba Coin'de pek çalışmıyor. Diğer coin'lerde çalıştığı için. Ya Bollinger Bandı'na şu an bakmamıza gerek yok. Mesela Shiba Coin'i şöyle aşağı inecek olursak şöyle piyasa değerimize mesela %0.18'lik, pardon o fiyatmış. Şuradan bakalım %0.18, aynen %0.18'lik bir düşüş var piyasa değerinde. Yani bugün sabit gitti diyebiliriz. Mesela burada Shiba Coin'imizin fiyatında 4.0 yer almakta. Şimdi bu 4.0'dan bir 0 eksilmesi için iki katına çıkmamız gerekiyor ya arkadaşlar. Yani buradaki mantık iki katına piyasa değerimizin çıkması manasına geliyor. Yani 60 milyar piyasa değerimizin olması gerekiyor. Eğer arz yakılmadığı sürece. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.